Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sesimiz sorunsuz geliyordur diye düşünüyorum. Lütfen yorumlarda bize belirtin. Yavaş mod süresini kısaltsanız iyi olur diye bir yorum gelmiş. Bakıyorum şu anda. Evet. Arkadaşlar bugün Apple Worldwide Developer Conference <laughs> geliştirici konferansı.
Bir an İngilizce devam edeceğiz. <laughs>
Ee, umarım her şey yolundadır. Ee, lütfen ses hakkında siz de yorum yapın. Daha iki saat yok mu diye bir yorum gelmiş. Var mı iki saat bilmiyorum açıkçası. Ee, ben de merak ettim şimdi. Ee, iki saat var mı yok mu diye. Bir bakacağım. Ee, bakalım daha ne kadar var. Ee, yirmi dakika var benim gördüğüm kadarıyla, eğer yanlış görmüyorsam. on dokuz on sekiz. Aynen Apple'a göre on dokuz dakika var arkadaşlar. Ee, <clears throat> bakıyorum. Ses az gibi <laughs> diye yorum gelmiş. Ee, ses biraz az gibi. Güzel. Bakalım onu artırabilir miyiz? Şimdi bir ayarlara bakalım. Ses yorumunun gelmesi iyi oldu. Ee, şu an daha iyi mi ses? Acaba daha da artırmam gerekiyor mu? Bilmiyorum. Buradan artırıyorum ama bakayım bir. Evet. Yani aynen. Şu an zaten ee, yeterli diye yorum geldi ses. Ee, yani mikrofonun sesini olabilecek en yüksek seviyeye aldım arkadaşlar. Abi canlı yayın mı bant mı? Canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayın. Ses gayet güzel, süper. Tamam, ses seviyesini açtık.
Ses ses bir iki.
Ee, canlı yayın arkadaşlar. Recep abi Stream Deck önerir misin konudan bağımsız ama? Stream Deck benim kullanma şansım olmadı ama e, en son Corsair standına baktığımızda fena değildi. Sen oradan bir şey çalabilir misin aşkım? Ben bir şu kulaklıktan ses geliyor mu diye öğrenmiş olayım. Mesela. Hah, tamamdır, geliyor. Süper, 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 süper. Bant, bant kayıt Recep. Bant kayıt değil arkadaşlar. Bir şey söyleyin, ona göre <laughs> bant kaydı olmadığını anlatayım. Bu arada e, yayını iPhone'dan yapıyoruz arkadaşlar. Yani bizi şu an iPhone çekiyor. E, O B S ile yayını vereceğiz ondan sonra ve eğer başarırsak, eğer banlanmazsak Apple'ın yayınını <laughs> birebir ekranda görebileceksiniz. Birkaç F P S düşürdük. Ee, öyle farklı bir yöntem deneyeceğiz. Bakalım. Ee, kırk sekiz megapiksel mi on iki megapiksel mi? Şu an kaç megapikselde aldığını bilmiyorum ama gayet güzel bir değerde alıyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Sesimi de çok yormak istemiyorum. Takdir edersiniz ki ama e, Büşra'nın bana aldığı kupa sayesinde suyum sınırsız.
<laughs> Afiyet.
<laughs> Sağ olsun aşkım.
Hayırlı olsun, şimdiden banlandınız. Yapacak bir şey yok yani. Banlanırsak bir ay mı canlı yayın yapamıyorduk? Zaten çok canlı yayın yapmıyoruz kanalda. Bir sıkıntı olacağını e, düşünmüyorum. Hanımcı Recep, evet doğrudur. <laughs> Abi aksiyon kamerasıyla yayın açan gördü de telefonla açan görmedim. Ya normalde bizim e, Sony A yedi dört kameramız var arkadaşlar. Normalde onunla açacaktım yayını fakat şimdi onunla yayın açmak için U S B tip C portundan bilgisayara bağlayın ya da işte MacBook'a bağlayın falan filan diyor. Bağlarım, sonra şarjı biter, yayının ortasında sıkıntı yaşamayalım diye. Çünkü aletin tek U S B C portu var ve hem oradan şarj alıp hem yayın etmesi sıkıntı olabilir. Sıkıntı olmasın. iPhone yirmi altı mı çıkacak abi? <laughs> ee, şimdi Apple yazılımların isimlerini değiştirecek. Yazılım sürümlerini değiştirecek arkadaşlar. Artık iOS on dokuz çıkmayacak, iOS yirmi altı çıkacak. Değil mi aşkım?
Evet. Aynen öyle.
Benzer şekilde macOS.
Önümüzdeki sene iki bin yirmi altı olduğu için yirmi altıyı bir sene yani geriye getiriyor.
Evet.
Yani yirmi altıyı beklemenize gerek yok.
Evet.
Büyük duyuruları şimdi yapacağız diye. <laughs>
Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de kafa karışıklığını önlemek arkadaşlar. Çünkü yazılımları Apple mümkün olduğunca unified, yani birleşik hale getirmek istiyor. Arayüzleri birleşik hale getirmek istiyor. Bu yüzden de iOS yirmi altı, watchOS yirmi altı, iPadOS yirmi altı, macOS yirmi altı, tvOS yirmi altı olacak. Unuttuğum var mı?
Yok, ben ona bakıyordum işte unutacak mısın diye.
<laughs>
Yok, tam olarak öyle. Yani hani şey, e, iOS işte yedi, iOS on altı falan filan olmayacak hiçbir şekilde.
Evet.
Direkt yirmi altıdan başlayacaklar.
Evet.
Hepsini e, aynı anda duyuracaklar bütün e, feature'ları.
Evet. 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 Biz de öyle bekliyoruz. Yeni isimlendirme Android gibi mi olacak? Ee, yani Android yıllara göre isimlendirme yapmıyor. O yüzden tam da Android gibi olacak bence diyemeyiz sanırım.
Yani design update çok var. E, çok fazla var. E, zaten hani bir preview görmüştük, bir ön izleme görmüştük. E, hani ben de çok fazla Android <laughs> kullandım. E, o Android'de yaptığımız hani ikonları, e, şekillerini değiştirmek, rengini değiştirmek vesaire vesaire birçok şey. E, yine birçok uygulamada yaptığımız arka plan değiştirme. Onu hani öyle küçük küçük şeyler var ya, küçük ama aslında birçok kişinin istediği özellikler. E, o tarz e, yenilikler gelmiş ama daha detay da var önceden duyurdukları.
Evet.
Aslında sana söylemiştim kısa kısa. Hani kulaklıkta var, saatte var. E, yine şeyde Vision Pro'ya bile getirmişler.
Evet, Vision Pro demişken iki eksiğimiz varmış. HomeOS ve visionOS. <laughs> Kimse kullanmadığı için Apple Vision Pro'yu e, biz direkt e, pas geçmişiz arkadaşlar. Fursa'ya teşekkür ederim elli beş T L için. Yukarıda atladığım bir iki yorum var. Onlara hemen dönüyorum. Abi Android on altı beta nasıl yüklenir filan videosu gelir mi Recep abi? Şu an elimde bildiğim kadarıyla Android on altı beta ile uyumlu bir cihaz yok. Zaten biliyorsunuz yayın olarak telefona çok ağırlık veremedik. Daha çok ağırlık vermek istiyoruz. İleride belki bir tane mobil editör de e, istihdam edebiliriz arkadaşlar. Duruma göre bakarız. Güzel bir soru var. Özellikle cevaplamak istiyorum. Önemli bir konu çünkü. macOS yirmi altı Hackintosh olacak mı abi? Maalesef olamayacak diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir haber okudum. Bir iddia bu. macOS yirmi altının Intel Mac'lerle uyumlu, uyumsuz olabileceğine dair bir iddia okudum arkadaşlar. Yani Apple belki macOS yirmi altı ile birlikte Intel Mac'lere olan desteğini kesebilir. Böyle bir ihtimal var. Bana biraz zor geliyor. Neden derseniz çok güçlü e, Intel cihazlar var. Özellikle Apple'ın iş istasyonu alanında yaptığı Intel cihazlar var. Onlara desteği kesmesi bana garip geliyor açıkçası. Ama Apple'ın ne yapacağı belli olmaz. Sonuçta Apple Silicon geleli epey oldu. M bir ile geldi biliyorsunuz. M iki, M üç, M dört, M beş e, çıkıyor. O yüzden de e, destek kesilebilir. Yani macOS Ventura son Hackintosh bile olabilir. Birisi macOS'u hackleyip ARM platformunda çalıştırmadığı sürece. <laughs>
Bu arada şey bir şey yazmış. Yenge anlıyor mu teknolojiden? Bilgisayar mühendisiyim arkadaşlar. <laughs> Yıllardır bu sektördeyim, çalışıyorum yani.
Ee, Büşra ile bu masada benim şu an kullandığım bilgisayarı topladık. Montajını Büşra yaptı. Sadece ön U S B kablosu <laughs> da biraz takıldı ama onda ben bile biliyorsunuz nefret diyorum o kablodan. Gayet normal bir şey.
Ben yaşlı olduğum için ne sistemler toplanıyor. Benim zamanındaki komponentlerin hepsi e, eski olduğu için doğal olarak. <laughs>
Şimdi ben sistemin sesini biraz kapatayım. Bazı arkadaşlar şey soruyor. Abi o Windows yedi sesi nereden geliyor diye. <laughs> O sanırım benim mail uygulamasından geliyor, yanlışım yoksa arkadaşlar. Bakıyorum bayağı bir yorum geldi bu arada. Şimdi kaçırmamak için korkuyorum. Apple kendi sitesinden girdi yayına. Bakalım. Apple henüz başlamadı yayına. on iki dakika var yayının başlamasına.
Ben de bakayım.
Ee, bu arada bir yayını test edelim. Bir bakalım bakalım. Şöyle şuna yakın bir şey olacak. Biraz daha iyileştireceğiz ama. Arkadaşlar bir tık daha iyileştireceğiz. Ban yemezsek. <laughs> Ee, bakıyorum. Google Pixel incelemesi gelir mi? T R'de yok. Ben Google Pixel cihazlara pek sıcak bakmıyorum. Pixel cihazları incelemem için de ekstra bütçe ayırıp satın almam gerekiyor. Aldıktan sonra da inceleme bittikten sonra e, kolay kolay satabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden biraz zor olacak arkadaşlar. Orada biraz kendi sesimi duydum. O yüzden biraz e, nevrim kaydı. Geçen seneki iOS on sekiz güncellemesine göre güçlü bir güncelleme bekliyorum. Yani ben de evet güçlü bir güncelleme olmasını bekliyoruz. Bakıyorum. Recep abi Casio saatleri sever misin? Yani evet eskiden e, bir hayranlığım vardı Casio saatler ama akıllı saatler geldikten sonra o hayranlık bitti. Ne ya, Intel için geliyor ben gördüm. Umarım gelir. Gelmesi lazım arkadaşlar. Dediğim gibi Intel'e desteğini bu kadar erken çekemez bence de. Adını yirmi beş yapsalar iki bin yirmi altıda full yirmi beş kullanmış olursun. Psikolojik olarak iyi hissetmeniz için yirmi altı diyorlar önümüzdeki yıla göre. Bence de öyle.
MacBook için geliyor yani. Evet, MacBook için doğal olarak, e, gelecek macOS. H P Victus'lar için bir gelişme oldu mu abim? Konuyla alakasız, kusura bakma. Sorun değil. Zaten yayına kadar sohbet, muhabbet, gırgır şamata. <laughs> Victus konusunda bildiğim kadarıyla bir gelişme olmadı. Bize bir açıklama yapılmadı açıkçası. E, H P iletişime bile geçmedi yani Victus'la ilgili. Diyecek bir şeyim yok yani. Aa güzel. Hocam ben M R yetmiş X'i soft brick ettim bile ama OpenWrt videosu ne zaman yayına konacak? Çok güzel. Yayına ne kadar var? Biraz daha vakit var. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Aşkım yayını sana bırakıyorum. Ben geliyorum iki saniyeye.
Where are you going?
<laughs> Geliyorum.
<laughs> Canlı yayında. Aa, bu arada şeye bakayım. Burada e, ben Apple Developer e, uygulamasının üzerinden e, açacağım şeyi. E, yayını. Live diyor şu anda ama bir saniye bakayım.
Efendim?
Az, az önce onun sesini e, açmış.
Apple mı?
Evet evet ben e, developer şeyinde.
Ee, Apple'ın yayına girmesine dokuz dakika kırk saniye var gördüğüm kadarıyla aşkım.
Aynen az önce onun sesini duydum.
Evet, M R yetmiş X. Ha, süper. Sorusuna gelelim. Bu arkadaşlar e, Mercusys M R yetmiş X OpenWrt destekli bir router. E, ve ben de buna OpenWrt kurdum. Önce bir Türk Telekom altyapılı TürkNet hattımızda nasıl varsayılan yazılımıyla kurulacağının rehberini yaptım. O da yakında kanalda yayına e, girecek. Bir de buna OpenWrt kurdum. Onun e, rehberi de yakında yayına girecek. Biraz yayın programımız yoğun olduğundan dolayı bunu gerilere atmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın ama videosu çekildi. E, buna OpenWrt kurdum rehberi gelecek arkadaşlar. Öyle ev modem çöplüğüne döndü yemin ederim. <laughs>
Bütün e, bütün model şeylerde, modellerde, bütün markalarda tek tek e, hepsinde var mı? Bu buna da deneyelim, buna da deneyelim S F P'yi falan diye.
Yemin ederim.
<laughs> Başkasına mı bakıyorsun diğer model? <laughs> Evet, diğerleri <laughs> gel diğerini biliyorum ondan. <laughs> Şey oldu, pazar şeyi oldu.
Abim. Abim bak. Bak güzel kardeşim. Asus OpenWrt rehberi yapıldı. Asus sistem varsa OpenWrt destekli. Ee, hazır. Kanalda var rehber. Bunu kenara koyalım. Keenetic. Yapılmadık rehberi kalmadı. Bir Zapret rehberi kaldı. Buna bir Zapret rehberi gelecek arkadaşlar. Goodbye D P I kullanmak istemeyenler için. Ondan sonra S F P rehberi yapıldı.
Hemen onu
<laughs> Gördüğünüz üzere. Kanalda var izlemeyenler. S F P rehberi tamam. Bu Keenetic'in de bayağı bir rehberini yaptık. Ondan sonra Keenetic'e OpenWrt kurmaya çok gerek yok. O P K G desteği var. Mercusys abim ucuz fiyat isteyenlere, fiyat performans isteyenlere <laughs> Mercusys'in de rehberi yakında kanalda olacak. <laughs> Ev modem çöplüğüne <laughs> çöplük demeyeyim de ürünler iyi yani.
Ay. Ya yemin ederim şurada. Yok böyle bir yayın yok ya. Apple ne zaman başlıyor? <laughs> yedi dakika daha var. Daha güzel. Ee, şimdi bakıyorum. M R yetmiş X diyelim. Başka ne var? Başka... Hackintosh'u bitirme... O bayağı bir yorum geliyor ya. iOS yirmi altı ile birlikte A I optimizasyonlu pil yönetimi gelecek mi?
Evet, benim söylediğim. Ee, öyle bir şey bekleniyor arkadaşlar. Böylelikle, e, arka planda, e, kendisi uygulamaları yapay zeka sayesinde optimize edecek, ayarlayacak, pil ömrümün, ömrünü daha çok uzatmaya yarıyor o özellik. Ama benim en çok beklediğim tabii ki de bil bakalım hangisi?
Siri mi?
Siri tabii ki. Yani yapay ze-, yani Apple Intelligence yani, e, dan önce ben hep Siri'nin gelişmesini bekliyordum. Sen çok kullanıyorsun. Seviyor musun, memnun musun Siri'yi?
Vallahi ben Siri ilk çıktığından beri kullanıyorum.
Hı.
Bir taksi çağır dedim, onu bile beceremedi.
Yani ben ne zaman kullansam zaten, e, bir şekilde fail ediyor. Yani, e, her zaman bir, bir yerden bir bug'ı çıkıyor. Yani her şey okeyde, bir Siri'de i-, ilerlenemedi.
Evet.
E, bu etkinlik daha çok yazılım ve, e, yapay zeka üzerine, e, kurulu. E, artık, e, Siri'nin de gelişmesini ve ilerlemesini bekliyorum açıkçası. Öyle bir beklentim var. Yani sonuçta yazılım, e, ağırlıklı bir etkinlik olacak.
Kesinlikle.
E, öyle bir umudum var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Birkaç yorumlara bakıyorum. Ee, abi bir de Nvidia için Hackintosh olsa. Keşke olsa fakat maalesef arkadaşlar Nvidia ile Apple'ın arası tamamen bozuldu. Ee, o yüzden Nvidia'da e, Hackintosh göremiyoruz. Yeni ofise geçmeyi düşünüyor musunuz? Düşünüyoruz. E, Mecidiyeköy bir yere kadar Recep Bey. Mecidiyeköy'de değiliz zaten. Şu an Çağlayan'dayız arkadaşlar. Fakat daha büyük bir ofise geçmeyi düşünüyoruz. Şu an biraz home office çalışıyoruz. Bakıyorum başka e, epey bir yorum geliyor bu arada. Hackintosh kullanmanın eksileri hakkında video yapar mısın? Ee, yani mesela örnek vereyim. Ne çalışmıyor? AirDrop çalışmıyor e, çoğu Hackintosh'ta. Çoğu Hackintosh'ta AirDrop çalışmıyor. AirDrop çalıştırmak istiyorsanız e, epey uğraşmanız gerekiyor. Sevgili Enes Poyraz selamlar demiş. Selamlar. Intel tabanlı Mac'lerin sonunu görecek miyiz bu gece sizce? Düşük bir ihtimal, az önce yayının başında konuştuk. Düşük bir ihtimal ben Apple'ın halen daha Intel Mac'lere destek vereceğini e, düşünüyorum. Hocam Nautilus incelemesi ne zaman? Nautilus incelemesine az kaldı. Hem iki yüz kırk hem de üç yüz altmış milimetreyi aynı incelemede yapacağımızdan dolayı üç yüz altmışın testleri bitti. Bir de iki yüz kırkı inceleyeceğiz arkadaşlar. E, Nautilus testleri en fazla iki haftaya sizlerle olur diye düşünüyorum. Teste bir tane hava soğutmayı da koyup karşılaştırmayı planlıyoruz bu arada. Linux videosu gelsin. Bence de gelsin. En son istihdam ettiğim Linux editörü tek bir tane Linux videosu yapmadan ayrıldı arkadaşlar. E, yollarımızı ayırmak zorunda kaldık diyeyim daha doğrusu. E, yani tek... <laughs> Yani ana kullandığı işletim sistemi Linux'tu. Ve ben kendisinden kendisine dedim yani Linux rehberi de yapabilirsin. E, fakat kendisi tek bir Linux rehberi bile yapmadan yollarımızı kendisiyle ayırmak zorunda kaldık. E, şimdi bakalım yeni editörler istihdam ediyoruz. E, Linux rehberleri yapmak istiyoruz. Abi bin elli Ti ver Windows on bire geçmeli miyim? Geçebilirsin bence. Bir sıkıntı yok ama tabii sadece bin elli Ti'ye bağlı değil. Ee, iOS on dokuz olsa daha iyi olmaz mıydı? Psikolojik olarak on sekizden yirmi altıya geçmek biraz saçma olacak. <laughs> Yani alışırız, alışırız, alışırız.
Ma <laughs> yani.
ARM Windows laptoplarda ileride Hackintosh yapılabilir mi sizce? Bence çok zor. İmkansıza yakın. Sebebi de şu. ARM'da Hackintosh yapılabilmesi için sürücülerin sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Ve e, ARM'ın sürücüleri de bildiğim kadarıyla açık kaynak değil. Yanlışım olmasın. E, yanlış biliyorsam cevaplayın. Yani onun sürücüleri açık kaynak olsa bile başka bir şeyin sürücüleri açık kaynak olmayabiliyor. O yüzden ciddi bir zaman alacak sürücü en büyük problem arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. E, Hackintosh'tan önce mesela elimdeki M üç işlemcili MacBook Air'e native Windows kuramıyoruz. Windows on birin ARM sürümünü bile kuramıyoruz bu cihazı arkadaşlar. Ancak Parallels gibi ücretli yazılımlar ya da U T M gibi üçüncü parti yazılımlar sayesinde Windows'u kurabiliyoruz.
Aynen öyle. Üçüncü parti.
Ee, o yüzden zor. Fedora, e, Bazzite videosu çekerseniz iyi olur. Planlarımız var. Bu arada bayağı yorum geliyor harbiden. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bu kadar <laughs> izleneceğini beklemiyordum. <laughs> Teşekkür ederim. Ve üstelik yorumlar sadece abonelere açık, yanlışım yoksa. iPhone altı S WhatsApp desteği ne zaman kesilir? Net bir şey söylemek zor ama belki e, şimdi kafamdan yani ya da e, mabadımdan <laughs> bir şeyler uydurmak istemiyorum.
Neydi soru?
iPhone altı S WhatsApp desteği sence ne zaman kesilir aşkım?
Ya şey e, biraz konu dışı olacak ama bu WhatsApp desteği olayı bayağı e, birçok sayfada her sene sürekli dolanıyor. İşte ay <laughs> WhatsApp desteğinin kesileceği telefonlar. Bakıyorum hep yanlış bilgi. Hep e, clickbait. Hep yani yanlış çünkü öyle bir şey yok. Çünkü e, kullanan arkadaşlarım var, etrafımdakiler kullanıyor vesaire. Diyorum ki nereden buluyorlar bu bilgileri? Yanlış bilgiler. Ee, yani bu, bir şey söyleyeceğim. Benim bildiğim henüz kesilmedi. Hala devam ediyor.
Evet, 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 evet,
Çünkü kullananlar var. Ama illaki en alt e, modellere yavaş yavaş kesilecektir diye tahmin ediyorum. Benim en son bildiğim bu yöndeydi.
evet. Belki bu sene sonuna kadar kesilme ihtimali var.
Aynen.
Ee, Yalçın Bolat eskilerden D V'den sabit diske Recep Baltaş selamlar seviliyorsun. Teşekkürler. Yani D V'den sabit diske biliyorsanız zaten rahat bir yirmi yıldır takip ediyorsunuzdur. Yayını yeni açanlar için ufak bir güncelleme geçmek istiyorum. iki bin beş yılında çipte staj yaparak başladım. iki bin beş yılında doğmamış olanlar olabilir yayında. <laughs>
İşte baştan dedim ya biz yaşlıyız diye arkadaş.
Yes.
Öyle gözükmüyor olabiliriz ama.
Boomer'ız biz. Boomer'ız biz arkadaşlar.
Hiç, hiç şeyim yok yani. Kabul ediyorum boomer olduğumu. <laughs> Windows on ne zaman kesiliyor? Yanlış mı yoksa bu sene Windows onun desteği bitiyordu. Ekim'de mi? Galiba. Ekim iki bin yirmi beş.
Galip öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi, evet.
Öyle bir şey. Öyle bir şey. Yani bu sene sonundan itibaren e, desteği bitiyor. Recep Bey, kurulum ile ilgili bir soru vardı da onu e, biraz atlamış gibi oldum. Recep Bey, kurulum ile ilgili cevap almak istiyorum. Görüyorsanız yani sorunuzu gördüm ama hangi kurulumdan bahsettiğinizi anlayamadım arkadaşlar. T T'nin verdiği Huawei routerlara Goodbye D P I benzeri servisler kurabilir miyiz? Zor. Çünkü önce router'a OpenWrt kurmak gerekiyor arkadaşlar. OpenWrt kurmadan Goodbye D P I yani Zapret kurmak mümkün değil. Goodbye D P I'nin modeme kurulan sürümü diyelim. M dört çipini emüle edelim bir Intel veya A M D işlemci için. E, o mümkün mü bilmiyorum ama geçen farklı bir emülasyon haberi yine görmüştüm. Sanki RISC komutlarını mı çalıştırdılar? x seksen altıda öyle bir şeyler görmüştüm. iPhone on bire güncelleme gelir mi? Sanırım gelir. Yani iPhone on bire sanırım güncelleme, e, gelir. Biraz güncel yorumlara geçiyorum. Bu arada yayına da çok bir şey kalmadı. E, Apple başlıyor. Evet, yayın başlıyor. Gör-, gördüğüm kadarıyla. Şş.
Yani şu an hala şey.
E, işte.
Bak iki tarafta da şu an.
Tamam. Şu an ses yok değil mi?
Yok, ses yok, evet.
Tamam, zaten ses olunca bana... Heh, tamam. Şu an kısabilirsin aşkım. Arkadaşlar yayın yavaş yavaş başlıyor. on bir garanti X S şüpheli demiş Ahmet Atılgan. Bence de. Ee, bakıyorum etkinlik başladı. Ee, sevgili Utku Cabir teşekkürler. O P G G destekli Keenetic Router'a bile Zapret kurmak işkence ki operatör router'ına kurmak biraz ütopik olur. Aynen öyle. Yani operatör router'ına önce OpenWrt kurmak gerekiyor. Ondan sonra Zapret kuracağız da yani biz bir tanesini yapmaya çalıştık. Ee, Ahmet arkadaşımız. Ee, fakat zordu yani. Apple laptop olarak pazarı varken Samsung laptoplar neden ülkemizde yok? Samsung bir ara ülkemizde vardı. Sonra biraz piyasadan çekildi. Laptop pazarı biraz, e, <clears throat> rekabetçi olduğu için diye düşünüyorum arkadaşlar.
Yoksa biz M W C'de çok fazla markanın laptopunda görmüştük değil mi?
Evet.
Hatta birkaç marka sana sormuşum niye Türkiye'de yok değil mi bunlar diye.
Evet.
Ya tabii rekabet olunca bir de istek olmayınca arz talep meselesi yani.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle diyebiliriz aşkım. Ama yine de bazı yeni markalar geliyor. Mesela Eraser diye bir marka geldi arkadaşlar. Başlıyor mu? Oh my god, bir şeyler başlamış.
Bir giriş sadece yapmışlar.
O zaman bir şöyle bir tık yükselttim F P S'yi arkadaşlar. Bakalım, umarım patlamayız. Ee, Apple bize ban atmaz. Bakalım.